Ünlü oyuncu Pınar Deniz, gazetecilerin sorularını yanıtlarken beklenilen evlilik haberini de duyurdu. Pınar Deniz, "Kıpkırmızı oldum. Hiçbir şey söylemek istemiyorum ama evet evleniyoruz. Çok da mutluyuz" ifadelerini kullandı. Böylece ünlü oyuncu düğünü doğrularken, hamilelik iddialarını da yalanlamamış oldu. Gazetecilerin "Hamile misiniz? Ne zaman evleneceksiniz?" sorularına oyuncu, "Hamile olsam size söyler miyim?" dedi. "Hamile olsam size söyler miyim bir düşüneyim" diyerek konuya giriş yapan Deniz, "Şimdi şöyle, bütün yaz boyunca evleniyor, evleniyor yazdınız. Evet evleniyoruz. Eylül'de evleniyoruz" dedi. Pınar Deniz, bebek bekledikleri konusunu da yalanlamazken "Kısmet bakalım" demeyi tercih etti. Birsen Altuntaş'ın haberine göre özel hayatıyla ilgili soruları esprili açıklamalarla geçiştiren Pınar Deniz, 1,5 aylık hamile. Pınar Deniz ile Kaan Yıldırım'ın Roma Başkonsolosluğu'ndaki nikah tarihinin 17 Eylül olduğu konuşuluyor.